Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Birleşik Arap Emirlikleri medyasından El Arabiya, Türkiye'nin her an operasyona başlayabileceğini duyurdu. El Arabiya, Türkiye S D G'nin belediye seçimleri planına tepki göstererek Suriye'ye yeni askeri müdahale. Sırbistan'ın tehditler savurduğu Balkan ülkesi Bayraktar T B iki satın alarak daha güçlü hale geldi. Kosova Savunma Bakanı envanterlerinde bulunan Bayraktar T B iki SİHA'larla ilgili konuştu. Savunma Bakanı, Kosova Güvenlik Gücü'nün ülkenin güneybatısında Yakova şehrindeki askeri havaalanında konuştu. İnsansız Hava Sistemleri Birimine F S K komutanı ile gerçekleştirdiği ziyarete ilişkin sosyal medya hesabında paylaşımda bulundu. Savunma Bakanı F S K'nın Bayraktar T B iki SİHA'larla yürüttüğü operasyonları yakından gözlemlediklerini belirterek şu ifadeleri kullandı. Ordumuzun iyi eğitimli ve özverili subay ve askerleri ile silah sistemleri envanterimizde bulunan Bayraktar SİHA'lar ile Kosova mevcut potansiyel tehdit ve tehlikeler karşısında daha güçlü ve güvende hissediyor. F S K'yı modern ve gelişmiş silah sistemleriyle donatmaya, Kosova'nın savunması ve güvenliğine, ülke ve bölgelere barışın korunmasına hizmete devam edeceğiz. Kosova ve sınır ötesinde kriz yönetim operasyonunu sağlaması, ülkedeki sivil savunma operasyonlarında ve doğal afetlerde acil durumlarda görev yapması amacıyla iki bin dokuzda kurulan F S K'nın iki bin on sekizde yasal değişikliklerle silahlı kuvvetlere dönüştürülme süreci başlamıştı. Sürecin on yıl sürmesi bekleniyor. Kosova'nın Türkiye'den satın aldığı Bayraktar T B iki SİHA'ların geçen yıl ülkeye ulaştığı bildirilmişti. Ayrıca F S K'nın askeri envanterinde çok sayıda Türk ürünü bulunuyor.